Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm. Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm. Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm.
Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm.
Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm.
Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm.
Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm.
Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm. Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm. Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm.
Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm.
Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm. Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm. Yoksa tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm. Yoksa, Yoksa tekrar, tekrar gelir seni götürürüm. Seni kimsenin bulamayacağı bir yere götürürüm.